Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gram altın videosunu şu anda size aktaracağım. Gramla ilgili bilgi aktaracağım. Tabi gramın en sonki durumunu şöyle bir göstereyim size. Şu anki durumu 420 lira. Şu an artmasının nedenini söyleyeyim ben size. Doların yükselmesidir. Dolar yükseldiği için gram altın şu an artmakta. Aslında ons olarak da düşmekte. Bunları tek tek izah edeceğim. Öncelikle şu anda piyasalar çok karışık bir durumda. Bunun nedeni ABD 10 yıllıklarında. ABD 10 yıllıklarında. Bakın bu aslında ilk bu pandeminin olduğu zaman haftalık göstergelere bakarsak direkt çakılmış durumdaydı. Ama normale döneceğiz haberiyle beraber bir yükselişe geçti. Eski seviyesine gelmeye çalışıyor. Eski seviyesi de ne? 1.67 civarı. Şu anki gelmiş olduğu en fazla 1.54 civarına gelmiş durumda. Bundan dolayı piyasalar bir karıştı. Onsun düşmesinin, yani altının onsunun düşmesinin nedeni de ABD 10 yıllıklarındaki artıştan ileri geliyor. ABD dolar endeksi ile ons ters korelasyonlu, düşerse artardı. Ancak işte ABD 10 yıllıkları arttığı için ters korelasyonlu altında, ondan dolayı ons altın düşmekte. Bakın şurada kırmızı çizgiyle çizmişim. Eylül'den beri bir yükseliş içerisinde ve yükseliş içerisinde olduğu için de bu yükselişten dolayı da ons altın yükselmesi biraz azalmakta. Şu anda korku endeksini açtım. Volatilite derler buna. 2020'nin doğru bir yükseliş var. Şu 2020'nin ikinci ayı Şubat'tan beri çok aşırı derecede yükselmişti o panik korku endeksi. Gene o yükselmiş biraz. Ondan dolayı da bir piyasalarda karışıklık yaşanmış. 31'e kadar gelmiş.
Şimdi bir de dolara gelelim. Tabii ki neydi? Onsu değeri işte kaç diyelim şu anda? 1763. 1763 ise işte 1763 dolar bölü 31,10 çarpı bizim dolar TL'nin 1 doların TL cinsinden değeriyle çarparsak, yani 1763 bölü 31,10 çarpı 7,44 dersek gram altın çıkar. Yani gram altınımız şu anda 421 TL olmakta. Ben şimdi o dolara geliyorum. Dolar aylardır düşüşteydi. Şuradan bir bakalım. Kasım ayından beri mi? Bakalım tam Aralık ayından beri bir düşüşteydi. Aralık, Ocak, Şubat, Mart 3 aydır neredeyse düşüyor. Bu şu anki yükselişinin nedeni bu risk endeksi, volatilitenin artışı ve ABD 10 yıllıklarındaki yükselişten ileri geliyor. Şu anki durumu fincan oluşumu yapıyor gibi gözüküyor. Sonra şöyle bir müdahale gelip düşüp tekrar bir yükselmesi için şu şekilde bir kulp olacak. Kulp da şöyle bir şu şekilde kulbu olunca o da biraz daha şu kadar çıkabilir gibi en fazla. Yani şu anki durum çok karışık gerçi, hiç ne olacağı da belirsiz aslında ama şu an bir fincan oluşumu var. Ama bu fincanın tamamlanması, şuraya kadar gelmesi bayağı bir zaman alabilir. Bakalım bu hafta sonu kapanışından sonra anlaşılacak pazartesi tam olarak ne oldu. Ama yani şu çizdiğim şey kesin olacak diye bir şey yok. Ben bunu öylesine bir çizik attım. Bakalım ne olacak, zaman bize ne gösterecek.
Şurada bir düşüş vardı. Onu göstermek istediğim 2020'de tam olarak gösterme. Evet. 2020'de hani bu korku olduğu zaman, korku dediğim hastalığın, pandeminin ilanından sonra o düşüş vardı. Sanki o düşüşü yaşatmaya çalışıyorlar tekrardan. O da nasıl? Şöyle bir omuz büyük, şu baş, şu da omuz deyip buradan aşağı düşürmeye çalışıyor olabilirler de. Ancak bu bir ne derler, spike da olabilir. Buradan yani kandırmaca düşüşü bizi özellikle normal bizleri, bu piyasa balinaları değil, bizim gibi küçük yatırımcıları, yatırımcı demeyeyim de kendime. Yani gerçi herkes yatırımcı şu an ama buraya, şuraya kadar yükselebilir de. Ancak bu omuz baş omuzun gösterdiği düşüş sendromu çok büyük bir düşüş sendromu. Buradan bilemiyorum, ben kararsızım. Yani karar sizde, ya çıkacak ya da düşecek diye siz karar vereceksiniz. Çıkabilir de düşebilir de. Çıkışta şuraya kadar gelme olasılığı var. Yani buraya kadar geldi mi çıkıyor, yükseliş başladı dersin. Ama buradan aşağı kırdı mı, 1760'tan aşağı kırdı mı büyük düşüş başladı diyebiliriz. Ons'ta aylıklara geçtim. Onun da şöyle bir bakıyoruz ki bayağı bir hani aylıklarda da düşüş bayağı olmuş. Yaklaşık 100 dolar kadar düşüş yaşanmış neredeyse. Tehlikede yani. Karar sizin, buradan tekrar toplayabilir mi, toplayamaz mı diye siz karar vereceksiniz altın olarak. Şu an TL olarak biz kullandığımız için şuraya geçmesi lazım. 427'yi açarsa bana göre 425 ya da 27'yi açtıktan sonra bir rahatlama olabilir gram altında. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Beğen atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bilgi Kaynağı kanalıyla kalın. Hoşça kalın.